Arkadaşlar şu anda Yusufeli'nin Altiparmak tarafındayız. Şu anda Barkal suyu ve karşımızda bizim Yusufeli'nin güzelleri. Ağzınızı yerim ben sizin. Hepsi birbirinden güzel bebeklerim. Otluyorlar burada. Şimdi bunların Allah'tan başka hiçbir şeyleri yok arkadaşlar. İşte bunları vuranları ben hiçbir zaman affetmiyorum. Zaten benim affetmeme gerek yok. Allah affetmiyor. Evet.
Bak umurlarında değil ha. Ne kadar güzel görüyor musun?
Evet, Yusufeli Altiparmak tarafındayız arkadaşlar. Şimdi davarları otarıyoruz. Şu anda 2, 4, 6, 8 tane gözüküyor. 8 tane. Annesi, yavrusu, teyzesi, hepsi bunlar burada. Benim Yusufeli'min güzelleri burada. Ben sizin ağzınızı yerim. Ağzını yerim. Ne yiyorsun sen? Ha? Bak. Birbirine de kızıyorlar. Vay keratalar sizi vay. Birbirine kızmayın, birbirinize kızmayın. En küçükleri de bu. Vay seni artist seni. Ne yiyormuş orada? Evet arkadaşlar şu anda tabi araçta arkadaşlar duruyor. Karşıda bir araç durdu bizimle beraber. Bu da bizim meşhur barkal suyumuz.
Niye böyle koyu oluyor?
Çok varmış arkadaşlar. Kaç on tane ya? Arkadaşlar şuraya görüyor musunuz ya? Burada insan ve hayvan gezer mi işte? Geziyor bak. Ürktüler şimdi.
Çok var arkadaşlar yani. Biz 10 tane saydık ama fazlaymış. Yapma yapma dur tamam. Allah'a emanet olun hadi. İş makineleri geliyor arkadaşlar. Bizim keçiler burada otluyor. Suyun yanında. Güzel. Yusufeli'nin güzelleri bunlar arkadaşlar. Mükemmel hayvanlar bunlar. Şu gördüğünüz, evet, cennet ırmaklarından Barkal suyu. Yusufeli'ndeki ismi. Bu da evet, çayırda bizim hayvanlar. Bu da yavrusu. <laughs> 2, 4, 6, 7 tane var. Belki şu anda ağaçların içinde yine var ama. Şimdi iş makinesi geliyor, onlardan ürküyorlar şimdi. Ha, korkmadılar hiç. Evet, bunları biz Allah'ıma emanet edelim ve yolumuza devam edelim.